Sizleri on dokuz yaşındaki Saida Mickeviciute ile tanıştırmak istiyoruz. Litvanya'dan olan Saida tam anlamıyla bir yetenek. Makyaj yapmanın özellikle kadınlar için ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. En iyi malzemeye sahip olabilmek için küçük servetler bile harcayabilirler. Tabii bir de bu işin artistik boyutu var. Makyözlük sanatın, sinemanın ve tiyatronun dahi oldukça etkili ve önemli bir parçası. Bu kadar önem taşıyan bir meslek olduktan sonra tahmin edersiniz ki bunu herkesin layıkıyla yerine getirmesi imkansız oluyor. İşte bu noktada Saida çıtayı alıp göklere çıkartıyor. Makyaj yapmanın bir tık ötesine geçip işin içine illüzyon da katıyor. Dolayısıyla yaptığı çalışmalar hayranlıkla izlenebilecek bir hale geliyor. Yeteneğinin yanı sıra oldukça geniş bir hayal gücüne sahip olan bu sanatçı ilhamını çoğunlukla korku filmlerinden alıyormuş. Hatta Tim Burton filmleri onun favorisiymiş. Kendini bu kadar yetiştirmiş olması gerçekten inanılmaz. Sizin de hayran olacağınıza emin olduğumuz birkaç çalışmasını sizlerle paylaşmak istedik. Gerçek bir insan olduğuna inanmak neredeyse güç olan bu illüzyon Saida'yı gerçekten bir porselen bebek haline getirmiş. Bir kurbağayı prense çevirmek istiyorsanız belki de en iyi yol onu öpmek olmayabilir. Bayıldığımız çalışmalarından olan bu çalışması tek kelimeyle harika. Kostüm partilerinde oldukça etkileyici olacak bu makyaj korku filmlerinden fırlamış gibi. Testere filminden etkilenerek yaptığı bu makyajsa orijinaliyle birebir aynı olmuş. Bu makyaj çalışmasında yine filmlerden ne kadar etkilendiğini görebiliyoruz. Tırnaklarına kadar tıpatıp Gollum'a benzeyen bu çalışması tam bir başarı örneği. Kuzuların Sessizliği filminin afişinden etkilendiği bu çalışması filmin posterinin bir fotokopisi gibi diyebiliriz. Snapchat filtresinin kopyası olan bu çalışması her kategoride başarılı olabileceğini bize gösteriyor. Pokemon'dan esinlendiği bu çalışması da Bulbasaur'ın etkileyici bir kopyası. En etkileyici çalışmalarından olan bu Paskalya tavşanı ise makyaj sanatının gerçekten de göğe taşındığının kanıtıdır. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Önceki videolarımızı da izlemek isterseniz şu ikisinden biri dikkatinizi çekebilir diye düşündük. Ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. En gereksiz bilgilerle Engerekli Bilgi kanalında sizlerleyiz. Takipte kalın, hoşça kalın.